Merhaba. Marx'ın Kapital'indeki o kilit fikirleri e, mercek altına aldığımız bu incelemeye hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce ufak bir hatırlatma. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, e, bu videoyu beğenmeyi ve tabii düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bugün elimizdeki kaynak Marx'ın Kapital birinci cildi. Oradaki Sermayenin Birikim Süreci bölümünden notlar ve pasajlar var. Amacımız ne peki? Marx'a göre sermaye sadece nasıl büyüyor değil, aynı zamanda nasıl hani giderek daha az elde toplanıyor, yani merkezileşiyor ve bunun çalışanlar üzerindeki etkileri neler? Bunları anlamak istiyoruz. Yani şöyle bir düşünün, kapitalizm sanki sürekli bir büyüme ve yoğunlaşma motoru gibi, değil mi? Peki bu motor tam olarak nasıl işliyor? Marx'ın analizinin tam merkezinde birikim kavramı var. Bu sadece kâr etmek anlamına gelmiyor tabii.
Evet, kârın tekrar üretime yatırılmasıyla sermayenin kendi kendini büyütmesi süreci aslında.
Aynen. Ama işin ilginç yanı şu. Sermaye büyüdükçe e, yapısı da değişiyor. Özellikle teknoloji geliştikçe, iş bölümü arttıkça, yani üretkenlik arttıkça, makinalara, binalara, ham maddelere yatırılan kısım, Marx buna sabit sermaye diyor, yani şeylere yapılan yatırım.
Doğru. Evet.
İş gücüne yani ücretlere ödenen kısma, buna da değişen sermaye diyor, oranla artıyor. Yani yatırımın daha büyük bir payı makinalara gidiyor artık.
Daha fazla ham madde işlemesi, daha fazla makine kullanması demek. Sermayenin bu fiziksel yapısındaki değişime Marx teknik bileşim adını veriyor. Değer olarak baktığımızda da evet, sabit sermayenin değeri değişir sermayeye göre daha ağır basmaya başlıyor. Hani o iplikçilik örneği vardır ya, onu iyi anlatıyor. Belki başta yarı yarıya olan yatırım, yarısı makine ham madde, yarısı ücret diyelim.
Evet.
Zamanla belki yüzde seksen makine ham madde, yüzde yirmi ücrete dönüşebiliyor. Ama şu detayı atlamamak lazım. Kullanılan makine ve ham madde miktarı, fiziksel olarak yani, değerdeki bu oransal değişimden çok daha hızlı artıyor olabilir. Üretim araçları resmen yığılıyor.
İşte tam burada Marx'ın işaret ettiği ilginç bir durum, bir paradoks ortaya çıkıyor gibi. Sermayenin ücretlere ayırdığı pay, yani değişir sermayenin oranı düşse bile, ödenen toplam ücret miktarı, yani mutlak miktar artabiliyor.
Evet, evet.
Marx'ın kendi örneği de var hatta. altı binlik bir sermaye düşünelim, yarısı sabit, üç bin, yarısı değişir, üç bin olsun. Bu sermaye büyüyüp on sekiz bine çıktığında, diyelim ki yeni oran yüzde seksen sabit, on dört bin dört yüz, yüzde yirmi değişir, üç bin altı yüz oldu. Bakın değişir sermayenin oranı yüzde elliden yüzde yirmiye düştü ama.
Ama miktar arttı.
Aynen, ödenen miktar üç binden üç bin altı yüze çıktı. Yani ilk bakışta daha fazla işçi işe alınabilir gibi görünüyor.
Evet ama madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Aynı oranda, mesela yüzde yirmi oranında ek işçi talebi yaratmak için artık toplam sermayenin çok daha fazla büyümesi gerekiyor.
Örnekte gördük. Sermaye üçe katlandı ama işçi ücretlerine giden kısım sadece yüzde yirmi arttı. Yani birikim ilerledikçe ve teknoloji geliştikçe sermayenin yeni iş gücünü çekme gücü hani göreli olarak zayıflıyor.
Göreli olarak. Anladım.
Çünkü artan verimlilik demek aynı işi daha az emekle yapmak demek. Hatta işin kötüsü yeni, daha verimli teknolojiler geldiğinde, eski makinelerin yerine bunlar geçtiğinde önceden çalışan işçilerin bir kısmı işsiz kalabiliyor. İşte bu göreli talep azalması dediğimiz şey.
Peki bu sermaye sadece böyle bireysel olarak mı büyüyor? Marx burada iki süreci ayırıyor sanırım. Yoğunlaşma ve merkezileşme.
Evet, önemli bir ayrım bu.
Yoğunlaşma dediği şey aslında az önce konuştuğumuz birikimin doğal sonucu değil mi? Her kapitalist kendi karını tekrar yatırıma dönüştürüyor ve sermayesini büyütüyor. Bu da toplumdaki toplam sermaye miktarını artırıyor.
Aynen öyle. Yoğunlaşma birikimin kendisi bir nevi. Ama merkezileşme o çok daha farklı bir dinamik. Bu mevcut sermayelerin birleşmesi demek. Hani büyük balığın küçük balığı yutması gibi düşünebiliriz. Burada toplam sermaye artmak zorunda değil. Sadece mevcut sermayenin mülkiyeti el değiştiriyor. Daha az sayıda elde toplanıyor.
Neden oluyor peki bu?
İki ana motoru var diyor Marx. Birincisi rekabet, çünkü büyük ölçekte üretim genellikle maliyeti düşürür ve küçükleri ezer. İkincisi de kredi sistemi, yani bankalar, finans piyasaları. Bunlar parayı daha çok büyük oyuncuların kontrolünde toplama eğiliminde. Yoğunlaşma daha yavaş, organik bir süreçken merkezileşme çok daha hızlı olabiliyor. Sermayenin belirli ellerde devasa boyutlara ulaşmasını sağlayabiliyor.
Anladım. Yani merkezileşme zaten var olan sermayeleri bir araya getirip daha büyük, daha güçlü yapılar oluşturuyor. Peki bunun sonuçları ne oluyor?
Merkezileşme e, daha büyük ölçekli üretimi mümkün kılıyor tabii. Daha ileri teknolojilerin uygulanmasını, daha karmaşık iş organizasyonlarını sağlıyor. Mesela demiryolları gibi dev projeleri düşünün. Bunlar tek tek kapitalistlerin yavaş birikimiyle olacak işler değildi. Anonim şirketler gibi merkezileşme mekanizmalarıyla çok daha hızlı yapılabildi.
Ama bunun bir de diğer tarafı var o zaman.
Elbette bu aynı zamanda ne demek? Yine sermayenin teknik bileşiminin değişimini, yani sabit sermaye lehine olan o değişimi hızlandırıyor. Bu da dolaylı olarak emeğe olan göreli talebi daha da baskılıyor, azaltıyor. Merkezileşmiş bu dev sermayeler hem daha hızlı birikme potansiyeline sahip oluyorlar, hem de yaptıkları teknolojik sıçramalarla daha fazla insanı üretim sürecinin dışına itebiliyorlar.
O zaman özetle Marx'ın çizdiği tablo şu. Kapitalist sistem, doğası gereği hem sermayeyi sürekli biriktiriyor hem de rekabet ve kredi gibi mekanizmalarla onu giderek daha az elde merkezileştiriyor.
Ve bu süreç, teknolojiyi de kullanarak üretimi muazzam artırırken, iş gücüne olan göreli ihtiyacı azaltma eğiliminde.
Evet, aynen öyle. Ve bu durum Marx'a göre sistemin içinde yapısal sürekli bir gerilim yaratıyor. Bir yanda sürekli artan bir üretim gücü ve potansiyeli, diğer yandaysa aynı oranda artmayan, hatta göreli olarak azalan bir istihdam yaratma kapasitesi. Bu da bizi şu temel soruya getiriyor aslında. Marx'ın tarif ettiği bu sermayenin merkezileşme ve emeğe olan göreli talebi azaltma eğilimleri, e, günümüz dünyasında, yani bugünün farklı ekonomik ve teknolojik koşulları altında nasıl işlemeye devam ediyor olabilir? Bence üzerine düşünmeye değer bir soru.
Bu derinlemesine incelemede sonuna kadar bizimle kaldığınız için gerçekten teşekkür ederiz. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse, Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca bu bilgilerin ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla veya çevrenizle paylaşırsanız da çok mutlu oluruz. Bir sonraki incelemede tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.